Evet değerli arkadaşlar, K P S S coğrafyasında Türkiye coğrafyasıyla biz kapsamı kısıtlıyoruz arkadaşlar. Dünya coğrafyasının olmadığını söylüyoruz ve üç tane işlediğimiz başlık fiziki coğrafya, beşeri coğrafya ve ekonomik coğrafya olmak üzere üç ana başlığımız var değerli arkadaşlar. Geçtiğimizde baktığımızda Türkiye'nin fiziki coğrafyasında neleri göreceğiz? Evet, ilk olarak öğrencilerimizin daha çok sıkıntı yaşadığı ama aslında çok daha kolay bir konu olan Türkiye'nin coğrafi konumu. Konum demek bir yerin belirtilmesi demektir. Ama siz matematik olarak da belirtebilirsiniz, özel olarak da belirtebilirsiniz bulunduğunuz coğrafya arkadaşlar. Matematik konumun diğer ismi baktığınızda mutlak konum olarak karşımıza çıkar. Özel konum dediğimiz ise arkadaşlar göreceli konum olarak çıkar. Matematik konum dediğiniz paralel ve meridyenlerle bir yerin belirtilmesidir. Fakat özel ya da göreceli konum dediğiniz dünya üzerindeki herhangi bir yerin arkadaşlar denizlere, okyanuslara, yani yer şekillerine göre durumlarına, yani özel konum bir nevi bir insanın özel hayatı gibi düşünülebilir. Çünkü her ülkenin özel konumu kendine hastır. Kimi ülkede dağlık, engebelik bir arazinin yoğun olduğunu görürsünüz. Kimi ülkenin ise düz olduğunu. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin özel problemi nedir? Dağlık, engebeli olması. Neden? Genç olduğu için. Ama Hollanda gibi bir Batı Avrupa ülkesinde de en yüksek yerin arkadaşlar bakıyorsunuz ki yüz elli metre olduğunu düşünürsek o da onun problemi değerli arkadaşlar. Geçtiğimizde Türkiye'nin özel konumu dendiğinde şu haritada görüyorsunuz bulunmuş olduğumuz arkadaşlar coğrafi konum anlamında çok özel bir yerdeyiz. Etrafımızı görüyorsunuz. Türkiye'nin güney ve güneydoğusundaki kısım Orta Doğu olarak karşımıza çıkıyor. Ve Avrupa'ya komşuyuz arkadaşlar. Doğuda çok sayıda baktığınızda petrol zengini ülkede mevcuttur. O petrolün batıya taşınmasında çok önemli bir rol alan bir ülke. Devam ettiğimizde Asya ile Avrupa arasında ekonomik, şu anda söylediklerim benim özel konumun arkadaşlar e, maddeleridir. Asya ile Avrupa arasında ekonomi ve kültürel açıdan arkadaşlar birbirine bağlar. Birçok devletle siyasi sınırı vardır. Şu sayacağım cümlelerin hiçbirinde ne enlem ne de boylamla alakalı durumlar var. İki yarımadadan oluşur. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. Zengin yeraltı kaynakları vardır. Alp Himalaya kıvrım kuşağına sahibiz. Genç oluşumluyuz. Asya Avrupa arasında bir köprü durumundayız. Burada şuna dikkat edelim. Eğer bir ülkenin bulunduğu konum dünya politikasında, siyasetinde bir önem arz ediyorsa, mesela baktığınızda İstanbul ve Çanakkale Boğazı'na sahip olmanız sizin jeopolitik konumunuzdur. Özel konumun içerisindeki bir maddedir arkadaşlar bu. Asya ile Avrupa arasında bir doğal bir köprü olmamız. Bu da sizin bulunduğunuz coğrafyanın siyasette ne kadar önemli olduğunu gösterdiği için bu iki cümle özel konum içerisinde jeopolitik cümlelerdir. Politik önemi olan cümleler olarak karşımıza çıkar. Geçtiğimizde değerli arkadaşlar, Yükselti batıdan doğuya doğru artar. Kısa mesafelerde sıcaklık değişimi vardır. Türkiye'de dağlar doğu batı istikametinde uzanır arkadaşlar. İşte iklim ve bitki örtüsü, tarım ürünü çeşidi fazladır. Burada önemli bir şeylerden bahsedeceğim. Kalıcı karlara ve buzlara rastlanır. Bir ülkede kalıcı karlara ve buzlara rastlanması için iki koşul var. Birincisi matematiksel konum. Kutba yakın olmanız gerekiyor. Eğer bir ülke kutba yakın değil fakat bakıyorsunuz karlara ve buzullara sahipse yüksektir. O onun özel problemidir. Şu kelime grubu aynı anda dört mevsim belirgin yaşanır ifadesi. Bir de matematik konumda bir cümle vardır. Dört mevsim belirgin yaşanır ifadesiyle çok benzerdir. Eğer aynı anda dört mevsim koşullarını yaşayabiliyorsanız, işte ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, Antalya'da denize girip işte Erzurum'da kayak yapabiliyorsanız aynı gün, bu sizin özel probleminiz, özel konumunuz. Fakat dört mevsim belirgin yaşanır ifadesi varsa dünyada dört mevsimin belirgin yaşandığı tek yer orta kuşaktır. Orta kuşağı da belirtirken enlemlerden bahsettiğimiz için işin içine enlem giriyor ve o cümle matematik konum olur. O zaman şöyle tekrarlayalım. Aynı anda dört mevsim belirgin yaşanır ifadesi özel konum, dört mevsim belirgin yaşanır ifadesi ise matematik konum olarak karşımıza çıkar. Geldik değerli arkadaşlar Türkiye'nin matematiksel konumu. Herkes bunu adı soyadı gibi bilmek zorundadır. otuz altı derece ve kırk iki derece kuzey paralelleri arasında, yirmi altı ve kırk beş derece doğu meridyenleri arasında yer alan bir ülkeyiz arkadaşlar. Ve biz orta kuşak ülkesiyiz. Bunu sakın ha sakın aklımızdan çıkarmayalım. Devam ettiğimizde Türkiye'nin matematik konumunun sonucu bu dünya genelinde bakın gösterdiğimiz bir sıfırımız var, bir tane de yüz seksen derece tarih değiştirme çizgimiz var. Bu kadar derine gitmeyeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Dünyanın dönüş yönü nedeniyle işte doğu yarımküre ve batı yarımküre. Biz Türkiye olarak doğu yarımkürede yer alıyoruz. İşte baktığımızda enerji tasarrufu bakın yapalım diye biz önceden bundan yaklaşık altı yıl öncesinde saatlerimizi geri alırdık. Şu anda biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak saatlerimizi geri almaya bıraktık. Türkiye'nin kullanmış olduğu günümüzdeki saat dilimi Greenwich Mediterranean Time, G M T artı üç. Bu şu anlama gelir. İngiltere'deki Greenwich'ten üç saat yerel saat anlamında ileriyiz değerli arkadaşlar. Ve biz yaz saat uygulamasını kullanıyoruz artık. Kış saati uygulamasına geçmedik. Artık bunu kullanmıyoruz. Yaz saati uygulamasında kırk beş derece doğu boylamındaki Iğdır'ı esas alıyoruz. Fakat kış saat uygulamasında da otuz derece doğudaki İzmit'i ele alıyorduk. Artık böyle bir şey söz konusu değil. Bakın işin içinde meridyenler var ve bu otomatikman matematiksel bir konumun sonucu. Devam ettiğimizde arkadaşlar bu söylediklerim boylam etkileri ve Boylamın etkilerine baktığınızda şunu unutmamak lazım. Aynı boylamdasınız. İşte örnek vermek gerekirse İstanbul ve Uşak. Aynı boylam üzerinde yirmi dokuz derece doğu boylam üzerinde neler aynıdır? Yerel saatiniz her zaman aynıdır. Öğle vaktiniz her zaman aynıdır. Gölge boyunun sıfır olduğu an aynıdır. Zaten öğle vakti demektir. Ancak aynı boylam üzerindeki İstanbul ve Uşak'ta güneşin aynı anda doğup aynı anda batabilmesi için ekinoks olması gerekir. yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül tarihlerinde bunların olması gerekir. Yoksa bugün İstanbul'da, Uşak'ta güneş aynı anda doğup aynı anda batmaz. Bunu sadece ekinokslarda yaşıyoruz arkadaşlar. Bu durumda en iyi örneklendireceğimiz nokta bizim Ramazan vakitleri. Eğer Ramazan ayı yirmi bir Mart'a denk gelseydi ya da yirmi üç Eylül'e denk gelseydi arkadaşlar, Uşak'ta iftar vakti ile İstanbul'daki iftar vakti aynı saatte olacaktı. Ama o iki tarih dışında hiçbir zaman bu iki şehir, aynı boylamdaki iki şehir iftarı aynı anda yapamaz değerli arkadaşlar. Devam ettiğimizde bakıyorsunuz arkadaşlar, örnek bir soru. İşte bu güneşle ilgili sorularda güneş yandaki gibi Kars boylamı üzerindeyken Kars'ta tam tepede saat on iki iken Edirne'de hangi konumdadır? Edirne Kars'a göre daha batıdadır. Şu kuralı bilmek lazım. Doğuda yerel saat daha ileridir, batıda geridir. İkinci kural, doğuda güneş erken doğar, erken batar. Batıda ise geç doğar, geç batar. O zaman Kars'taki güneş Edirne'ye göre daha önce saat on ikiye ulaşmıştır. Çünkü neden? Önce doğdu. Bakıyorum değerli arkadaşlar, benim daha hala güneşimin doğu tarafında olması gerekir. Öğlen olmamıştır daha Edirne'de. A şıkkını o yüzden elerim. C şıkkı olmaz, aynı verilmiş. Bunlar aynı boylamda değiller arkadaşlar. Baktığınızda B şıkkını da elerim çünkü öğleyi geçmiş, batmaya yakın. Kaldı geriye E şıkkıyla D şıkkı arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında maksimum bir saat on altı dakika varsa Kars'taki güneş tam tepedeyse arkadaşlar, Edirne'deki güneş ona yakın bir yerde ama geride olmak zorunda. Şu şıkkımız bizim olmaz çünkü çok daha doğuda, yani çok güneşin doğmasına yakın bir saat vermiş. Bizim doğru yanıtımız arkadaşlar Denizli şıkkı olur çünkü orada olacak kadar Kars'la Edirne arasında saat farkı yoktur arkadaşlar. Bu yüzden doğru yanıtımız da Denizli deriz. Gelelim bir diğer duruma. Enlem. Enlem dediğiniz aynı zamanda paraleller diye adlandırdığımız arkadaşlar çizgilerdir. Ve baktığınızda dünyada meridyenlerden daha çok enlem etkisiyle karşılaşıyoruz. Türkiye baktığımızda arkadaşlar kuzey yarımkürede yer alan bir ülkedir. Ve bunun sonucunda neler oluyor? Ama bir yerden bir yere gitmemiz gerekiyor. Güneyden kuzeye doğru giderseniz, yani Hatay'dan Sinop'a doğru gittiğiniz vakit paralel dairelerinin uzunlukları kısalır.
Bu sizin kuzeyde olduğunuzun göstergesidir. Güneş ışınlarının yere düşme açısı daralır ya da küçülür. Cisimlerin gölge boyu uzar. Ama bakın hep kuzeye gidiyorsunuz. Bunu kaçırmayın. Güneyden kuzeye gidildikçe diyor. Sıcaklıklar azalır. Yer çekimi kuvveti artar. Çünkü kutuplarda yer çekimi daha fazla. Çizgisel hız dediğimiz arkadaşlar hız kuzeye doğru gidildikçe Türkiye'de arkadaşlar ne olacak? Azalacak. Tan ve gurup süresi. Ne kadar yavaş dönerseniz arkadaşlar gurup ve tan sürelerimiz, yani romantik sürelerimiz bizim o kadar uzun sürecek. Yani biz kutuplara doğru gidersek, yani Türkiye'de kuzeye doğru gittiğiniz müddetçe sizin tan ve gurup süreniz uzayacak. Kalıcı kar alt sınırı alçalacak arkadaşlar. Denizlerin tuzluluğu sonuçta bizim ülkemizde güneyden kuzeye giderseniz denizlerin tuzluluğu azalır. Çünkü buharlaşmadan dolayı gece gündüz zaman farkı artacak. Bakın burada önemli bir şey var. Tarih ne olursa olsun. Tarih ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gece ile gündüz arasındaki süre farkı her zaman en kuzeydekindedir. Her zaman Sinop'tadır. Diğer tarafa geçtiğimizde değerli arkadaşlar enlem etkilerinden bakın en basit enlem etkisi göstergesi. Türkiye'yi etkileyen yerel rüzgarlar, kayıp sakal diye kodladığımız karayel, yıldız, poyraz dediğim rüzgarlar kuzeyden geldikleri için, kutuplardan geldikleri için soğuk karakterli, samyeli yani diğer adı keşişleme, kıble ve lodos gibi rüzgarlar ise güneyden yani ekvatordan geldikleri için nedir? Sıcak karakterlidir. Baktığımızda arkadaşlar evet aynen kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırır, güneyden esen rüzgarlar ise her zaman Türkiye'de sıcaklığı arttırıyor. Gelelim Türkiye dönenceler dışında yer alıyor. Bunun sonucunda dönencenin dışında yer aldığımız için bizim yarımküremizdeki dönencenin adı yengeç dönencesi. Güneş ışınları hiçbir zaman doksan derecelik açıyla gelmez. Cisimlerin gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmaz. Bakın bu dönencenin dışında olduğumuz için hangi kuşakta olduğumuzun şeyi değil arkadaşlar. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Yengeçin kuzeyinde ve bunun sonucunda unutmayın Türkiye'de gölge boyu pardon gölge yönü her zaman Allah'ın her günü kuzey taraftır. Ve bakı yönü genellikle güneydir. Bakı dediğimiz dağların güneş gören yüzü. Ve burada bir parantez söylemek gerekirse Türkiye'de bakıya tek ters olan bölge Karadeniz bölgesidir. Karadeniz bölgesinin kuzeyi güneyinden daha sıcaktır. Burada özel konum devreye girmiştir denizellik etkisinden dolayı. Bir sonraki Slaytımızda işte burada bakıya en güzel örnek. Bakın karlar ne kadar aşağıya inmiş o taraf değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki güneşi çok görmüyor. Ama ve lakin karların yukarıda kaldığı yerlerde ise demek ki orası sıcak ki karlar aşağıya inmiyor. Hatta şunu yapabiliriz biz. Bu bakı tarafında ne olabilir? Nüfus daha kalabalıktır. Tarım ürünleri daha erken olgunlaşır. Tarımın, orla, ormanın, yerleşmenin, kalıcı karların sınırı daha yüksektir. Yüksekten başlar. Kural şu. Bir yamaçta karlar aşağıya iniyorsa o yamaç soğuktur. Bir yamaçta karlar tepede kalıyorsa o yamaç daha sıcaktır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, bu taraf güney olduğunu gördük. Bu tarafında kuzey olduğunu gördük. Karların ne kadar aşağı indiğini görüyorsunuz Türkiye'de. Türkiye orta kuşaktadır. Ve bunun kanıtı, hatta hatta biz bunları genellikle A, B, C, D diye kodlamıştık değerli arkadaşlar. Bir kere dört mevsim belirgin yaşanıyorsa bir ülkede kesinlikle orta kuşaktadır. Deniz seviyesinde buzul şekillenmeleri yoktur arkadaşlar. Bu da bizim orta kuşakta olduğumuzun bir göstergesi. Cephe yağışı. Bu yağış sadece orta kuşaktadır arkadaşlar. Bizim ülkemizin orta kuşakta olduğuna bir kanıt. Batı rüzgarları etkilidir. İşte o Karayel Yıldız Poyraz'ın babası. Akdeniz iklimi görülüyorsa bir ülkede kesinlikle ve kesinlikle orta kuşakta yer alıyorsunuzdur. Ve yıl içinde sıcaklık farkları belirgin bir şekilde yaşanıyorsa, aslında en sondaki masmavi gösterdiğim bu bulutla en üstteki birbirini tamamlıyor. Dört mevsim yaşanırsa zaten farklı farklı, yıllık sıcaklık farkı da belirgin bir hale gelir değerli arkadaşlar. En kısa yoldan şöyle söyleyeyim. Dört özellikle A, B, C, D. Akdeniz iklimi varsa, batı rüzgarı varsa, cephe yağışı varsa ve dört mevsim belirgin yaşanıyorsa burası orta kuşaktadır. Hangi yarım kürede olduğunu bilmem. İster kuzey, ister güneyin orta kuşağıdır. Devam ettiğimizde değerli arkadaşlar, aynı boylam üzerinde yıl boyunca aynı olan şeyleri söylemiştim biraz önce diyorum. Boylamda aynı olan şeyler yerel saat, arkasından öğle vaktidir. Ama şunu unutmayın, çok soruyorlar. Aynı boylamdaysanız güneş her zaman aynı anda doğup aynı anda batmaz. Sadece yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde aynı anda doğup aynı anda batar. Gelelim aynı enlem üzerinde. Bakın Çanakkale, Ankara, Erzurum hemen hemen. Bunların aynı oldukları durum nedir? Birincisi şu. Aynı enlemdeyseniz gelen açı aynıdır. Ama sıcaklık farklı olabilir. Gölgenizin öğlen vakti boyu aynıdır. Çünkü öğlen aynı açıyla gelecek. Aynı enlemde çizgisel hız aynıdır.
Aynı enlem üzerinde grup tan süresi aynıdır. Aynı enlem üzerinde gece gündüz süreleri aynıdır. Yani Ankara'nın yaşadığı gündüz on beş saatse Erzurum'un yaşadığı gündüz de on beş saattir. Çanakkale'nin de öyledir arkadaşlar. Ve yer çekimi de aynıdır. Ama bütün özel koşulları eşitlerseniz, yani e, yer çekimini etkileyen yükselti faktörü olduğu için biz burada her yeri düzmüş gibi kabul ettiğimizde bunların kutuplara olan uzaklıkları aynı olacağından dolayı bu şekilde bir cümle söyledik. Geçtiğimizde değerli arkadaşlar işte yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül gibi coğrafyanın dört mübarek tarihi vardır. Biz ilk önce Haziran'ın yirmi birinden başlayalım. Türkiye'de devam ediyoruz. Bakın Türkiye'yi ilgilendiriyor. yirmi bir Haziran'da yaz başlangıcıdır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güneş ışınları gelebileceği en büyük açıyla gelir ve otomatikman olabilecek en kısa gölge boyu ortaya çıkar. En uzun gündüz yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın Haziran'ın yirmi birinde Türkiye'de en uzun gündüz var. Ve bu tarihten sonra, bakın yirmi bir Haziran'dan sonra yirmi iki Haziran itibariyle artık Türkiye'de gündüzler kısalmaya, gece süreleri uzamaya başlar. Yani mantığımız şu olsun, yaz girdiği andan itibaren Türkiye'de gündüz süreleri birer ikişer dakika arkadaşlar kısalacak. Ta ki kış başlangıcına kadar, yani aralığa kadar. Ters bir mantık var. Aralığa baktığımızda kış başlangıcıdır. Güneş ışınları Türkiye'ye gelebileceği en küçük açıyla geldiği için en uzun gölge boyumuz ortaya çıkar ve Türkiye'de en uzun gece yaşanır arkadaşlar Aralık yirmi birde. Baktığımızda en uzun geceyi Sinop yaşar Aralık'ta, en uzun gündüzü ise Hatay yaşar arkadaşlar. Benim mantığım şu söylüyor diyeceksiniz ki hocam işte şöyle mi dememiz lazım? Yazın kuzeye gidin gündüz uzar, kışın kuzeye gidin gece uzar. Bu işin raconu, kuralı bu. Hocam Aralık'tan sonra ne oluyor? yirmi bir Aralık'tan sonra en uzun geceyi yaşadık ya arkadaşlar. Gece süreleri kısalıp gündüz süreleri uzamaya başlıyor. Ta ki Haziran'a kadar. Fakat Mart ve Eylül tarihleri. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'ün özel isimleri ekinoks demektir arkadaşlar. Ekinoks dediğiniz eşitlik demektir. yirmi bir Mart'ta ilkbahar başlar ve baktığımızda bu tarihten sonra yirmi bir Mart'tan sonra Türkiye'yi düşünelim arkadaşlar. Gündüzler gecelerden uzun olur.
Gündüzler gecelerden uzun olur. Yani gündüzün süresi on iki, on iki gecenin süresi, eşitlik bozulup artık bundan sonra gündüzler artmaya başlıyor. Baktığımız zaman yirmi üç Eylül'de ise sonbahar başlangıcıdır. Gene dünyanın her yerinde arkadaşlar ne vardır? Gece gündüz eşitliği. Birkaç slide önce söylediğim bir durum vardı, unutmayın. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de. Aynı boylamdaysanız İstanbul ve Uşak gibi güneş aynı anda doğup aynı anda batar. Bu tarihler dışında böyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Geçtiğimizde gelelim Türkiye'nin <clears throat> bu özel konumunun getirdiği, bakın o kelimeyi özellikle söyledim, jeopolitik konum ve bunun getirdiği bize sonuçlar var. Baktığımızda e, Türkiye'nin jeopolitiğinin değişmeyen ve değişen unsurları var. Değişmeyen unsurlar dediğimizde bulunduğunuz coğrafi konum, yer şekilleri, iklim, toprak özellikleri, yeraltı kaynakları ve su özellikleri. Sizin politik öneminizi arttıran ya da azaltan fakat değişmeyen şeyler. Dikkat ederseniz o söylenen her şey doğal şey. Bakın tabii ki zaman geçtikçe artık jeopolitikteki o e, unsurlar değişebiliyor. Sosyolojik değerler değişebilir. Kültürel değerler değişebilir. Politik değerler değişebilir. Çünkü bunların hepsi insani şeyler. Teknolojik değerler değişebilir. Önceden okla gittiğiniz savaşa şimdi İHA'larla, SİHA'larla gidiyorsunuz. İşte askeri değerlerin, ekonomik değerlerin değiştiğini görüyoruz arkadaşlar. Çünkü şu değişen unsurların hepsi baktığınız zaman arkadaşlar siz insani, beşeri bir faktördür. O yüzden devam ettiğimizde bakıyoruz. Bir de bizim jeopolitiğimiz, bakıyorsunuz ki arkadaşlar çok değerli. Dünyanın gözünün olduğu bir yerdeyiz biz. Herkesin gözü akbaba gibi bizim bulunduğumuz coğrafyada. Ve bazı sorunlar var ve bu sorunlar benim politik durumumdan dolayı beni ilgilendiriyor. Fakat bazıları doğrudan ilgilendirir, bazıları dolaylı yönden ilgilendirir. Nasıl? Eğer ben bir ülkeyle ya da bir bakıyorsunuz ki sınırla problem yaşıyorsam, yani bulunduğu yerle, o ülkenin bana sınırının olması gerekir. Bakın, Irak sorunu benim ülkemi doğrudan ilgilendirir. Ege'deki kıta sahanlığı sorunu Yunanistan'la beni doğrudan ilgilendirir. Kıbrıs meselesi beni doğrudan ilgilendirir. Batı Trakya'daki Türklerin yaşadığı sorun doğrudan ilgilendirir. Yunanistan'la sınırım var. Soykırım sorunu arkadaşlar, yani sonuçta suçlanan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Arkasından Suriye sorunu. E benim sınırım var. iki bin on birden beri Suriye'de yaşanan problemlerden dolayı benim ülkemde arkadaşlar ticari anlamda sıkıntılar ortaya çıkıyor. Fakat dolaylı yönden. Neden dolaylı yönden ilgilendiriyor? Hocam Türk coğrafyası geniş bir coğrafya.
Yani ecdadımız o kadar geniş bir araziye gitmiş ki oradaki insanların böyle yani e, bakıyorsunuz ruhlarına dokunmuş ki daha hala biz baktığımız zaman Türkler geliyor, Türkler geliyor dendiğinde hani böyle koltuğumuz kabara kabara gideriz. Çünkü oralarda iyi şeyler, iyi izlenimler bıraktık. Mesela Bosna Hersek sorunu. Biz Rumeli'ye geçtiğimizde değerli arkadaşlar ilk fethettiğimiz yerlerden bir tanesiydi. Anadolu'da İstanbul'dan önce Türkçe konuşan bir yerdir Boşnaklar. Baktığımız zaman onun problemi bizi dolaylı yönden ilgilendiriyor. Çünkü hem kültürel hem de dini sebepler var. Kosova sorunu aynı sebepten. Yani Avrupa'nın ortasında Müslüman olmaları arkadaşlar beni dolaylı da olsa ilgilendiriyor. Makedonya sorunu. Yunanistan'la isim yaşadığı için yakın zamanda ülke adını değiştirdi arkadaşlar. Kuzey Makedonya oldu mesela. Doğu Türkistan, Çin'le yaşanılan doğru değil mi? Ee, Urumçi'nin arkadaşlar ne kadar bizim için önemli olduğu, Uygur Türklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Filistin sorunu beni dolaylı yönden etkiliyor. Hani buralarda ne işimiz var e, olayından ziyade bunun köküne, kültürel yapısına bakmak lazım. Çok eski bir dönemden kalma zaten. Hocam başka problemler yok mu? Çok fazla var. Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki Dağlık Karabağ beni de ilgilendiriyor. Afganistan, Afganistan diyorum. Pakistan'la Hindistan arasındaki Keşmir sorununa ben müdahilim. Pakistan tarafındayım mesela. Doğru mu? Myanmar'daki Müslümanların sorunu. Yani sizin bulunduğunuz politik konum kulaklarınızı kapatmanıza müsaade etmez. Siz dünyada yedi yüz yıl üç kıtaya hakim olmuş bir devletin en büyük varisiyseniz bunlara hani müdahale edemeseniz de kulağınızı kapatamazsınız. Jeopolitik demek bu demektir arkadaşlar. Devam ettiğimizde işte burada da şunlardan bahsetmeye çalıştım. Ee, aynı zamanda Çağdaş Türk Dünya'nın e, konusudur arkadaşlar. Uluslararası kuruluşlarımız, mesela bizim kurucu üye olduğumuz, üye olduklarımız var, üye olmadıklarımız var. Mesela biz nereye kurucu üyeyiz? Bir, Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesiyiz arkadaşlar. İki, İslam ülkelerinin, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın, arkasından Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin kurucu üyesiyiz biz. Ekonomik Kalkınma İşbirliği dediğimiz bizim O E C D vardır, kurucu üyesiyiz. Avrupa Ekonomik İşbirliği'nin de kurucu üyesiyiz bakın. Avrupa Ekonomik İşbirliği. Avrupa Güvenlik Konseyi, A G İ T'i de kurucu üyesiyiz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kurucu üyesiyiz. Hocam yani o kadar Avrupa Avrupa geçti ama Avrupa Birliği'nin üyesi değiliz. Kuruculuğunu bırakın, üyesi değiliz. Bizim baktığımızda bu yeşille gösterdiklerim kurucu olduklarımız. Şu anda üye olduklarımıza bakıyorum mesela. I M F, NATO askeri bir örgüttür arkadaşlar. Gelişmekte olan yirmi ülke G yirmi, G yirmideyiz. Batı Avrupa Birliği'ne üyeyiz. Bakın Batı Avrupa çok faal olmasa da Avrupa Konseyi'ne üyeyiz. Dünya Bankası'na üyeyiz. Şöyle söyleyeyim, Avrupa Birliği haricinde Avrupa yazısı geçen her şeye üyeyiz biz. Üye olmadıklarımıza bakın. Bak, Avrupa Birliği. Üye değiliz. Çok uğraştık ama olmadı. NAFTA. NAFTA Kuzey Amerika. İşte Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika'nın üyesi olduğu Kuzey Amerika İşbirliği Örgütü. Bir de LAFTA var. LAFTA. Bu da Latin Amerika'daki arkadaşlar. Brezilya'nın, Kolombiya'nın olduğu yerler. Bir de biz OPEC üyesi değiliz. OPEC de petrol ihraç eden ülkeler birliği demektir. İşte bu örgütlere üye olup olmamamız da biraz önceki başlığa arkadaşlar dönersek jeopolitiğin önemini anlatıyor. Bulunduğunuz konumdan dolayı siz bu kadar örgüte üyesiniz. Evet, devam ettiğimizde değerli arkadaşlar gelelim bu fiziki haritalarda renkler, en azından sizlerle bu e, hangi ovalar, hangi, hangi yerler hangi, aynı renkle gösteriliyor, farklı renkle gösteriliyor gibi bir takım cümleler çıkıyor karşınıza. Değerli arkadaşlar, az çok görüyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kahverengi tonlarının yoğun olduğunu. Herkes kural kaideyi ilk önce şunu iyi bilecek. Biz bu kadar yüksek bir ülkeysek, o kadar dağlık ve engebeli bir ülkeysek değerli arkadaşlar, kahverenginin bizde çok olması gayet normal. Dikkat ederseniz doğu tarafında bu kahverengilerin oranları daha fazladır. Batı tarafında ise arkadaşlar daha az. Zaten biz ne diyoruz? Türkiye batıdan doğuya doğru gidildikçe yüksekliği artan bir ülke diyoruz. Kahverenginin en çok olduğu bölge, en büyük bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. Yeşil tonlarının yani en alçak olduğu bölgemiz ise gördüğünüz üzere Marmara bölgesidir. Türkiye'de ortalama yükseltisi en az olan bölgedir Marmara bölgesi. Ha, sarı ve turuncuların daha yoğun olduğu ve Türkiye'de düz olarak kabul edilen bölge dediğimizde de unutmayın değerli arkadaşlar, İç Anadolu bölgesi olarak biz bunları ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, kısa bir ara verdikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.